Arkadaşlar buradan ayrılıyoruz. Bu taş köprüden. Bu da meşhur e, kütüphane. Çok eski bir kütüphane. Avusturya Macaristan İmparatorluğu yapmış. E, böyle çok güzel bir Anadolu köyüne benziyor. Böyle ben beğendim. Fena değil yani. Gerçekten küçük bir yer. Nüfusu da çok az yani iki yüz seksen pardon üç yüz yetmiş bin civarı nüfus. Tabii çoğu insan burayı terk etmiş. Yani başka ülkelerde çalışıyorlar. Tabii fakir ülke, ne yapsınlar, savaştan çıkmışlar, yardım eden yok. Evler hep kurşunlanmış. üç yüz bin insan ölmüş. üç yüz bin. Osmanlı kalıntıları dolu. Yani Sırplarla Osmanlılar aralarında bir mimari var. Biraz da Avusturya Macaristan. Küçücük bir yer yani. Sanki Çorum, Çankırı gibi bir yer. Ama tabii tarihi özellikleri olan bir yer. Bizim grup yirmi dört yirmi beş kişi var. Baş çarşının girişi. Onların, onların dilinde de çarşı, çarşı. Çarşı. Tramvayda da öyle yazıyor. Çarşı yazıyor. Baş çarşı. Evet, bu da bir boşnak. Aa, şeydeki Makedonya'daki şeye benziyor. Çarşıya benziyor. Onun, onun adı da çarşı. İşte tam Osmanlı'dan gelen bir şey bu. Her şey Osmanlı'dan gelmiş. Baş çarşı burası. Yalnız çok turist var. Acayip turist var. <clears throat> Erkeklerin boyu iki metre. Kadınlar vallahi bir yetmiş beş. Uzunlar. Ben bundan sonra böyle iki dakikalık değil beş, altı, yedi dakikalık videolar çekmek istiyorum. Ha, börek zaten meşhur börek. Bunların hayatı börek zaten. E, bu da eski bir kültür. Her türlü börek var baksana. Ya kahveci bak, dibek kahvesi yapıyor. O baklavalar. Baklavalar, badem baklava.
Aynı şey. Aynı şey. Bak, Kuzey Makedonya'daki çarşı. Hiçbir farkı yok. Burası biraz daha sanki zemini daha iyi yapılmış. Parkeler daha iyi döşenmiş. Aşağı yukarı aynı mallar. Kuyumcular. Ha. Cevabınız. Oo, bak hep Osmanlı desenleri. Aynı.